Yağmurumdan mabile, yamdan meyo, müncerza. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber girişten de anlayacağınız gibi İtalya'ya gidiyoruz. Ne yapacağız? Pizza yapacağız. Evet, ben çok seviyorum arkadaşlar pizzayı. Bugün muhteşem, çok lezzetli bir pizza yapacağız. Hemen hamuruyla başlıyoruz arkadaşlar. Hamur için malzemelerimiz burada. Unumuz var, şekerimiz var, tuzumuz var, instant mayamız var, suyumuz var, bir de sıvı yağımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz bu kadar. Evet, şimdi yoğurmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar unumuzu alıyoruz. Tezgahımıza döküyoruz. Ortasını böyle aha, çıkır açık. Görüyor musun? Anlamıyorum. Aha, böyle ortasını çukur yapayım. 2 dakikada İtalya'dan Antep'e doğru <laughs> yolculuk yapmış olabilirim ama bazıları bir de böyle şekilli açıyor. Bak bayılıyorum onlara. Alıyorlar bunu böyle döküyorlar ya. Tak. Bunu böyle koyuyorlar. Tamam mı? Böyle oluyor. Açıyorlar böyle. Aha, sonuç ortada, görün, ona göre yaparsınız. Ben gene de açtım. Şöyle. Mayamızı ortaya koyuyoruz. Ondan sonra şekerimizi ortaya koyuyoruz. Tuzu dışarıya atıyorsun. Maya ile denk gelirse söner. Evet, şimdi döküyoruz suyumuzu. Sıvıyı ben yavaş yavaş vereceğim. Yoğurdukça. Yanlardan yanlardan içeriye doğru. Şu an kendimi inşaatta harç karıyormuş gibi hissediyorum. Kürek yok mu? Kürekle dalak burayı. Harcı karak. Birdenbire bunu böyle bir karıştırmaya çalışırsam bütün tezgah batar. Zaten gitgide kıvamlanıyor, görüyorsunuz. Bulamaç gibi olmaya başlıyor. Bir kapta da yapabilirsiniz bunu. Derin bir kapta da yapabilirsiniz. Ama tezgah mermer daha rahat oluyor. Evet. Hamurumuz toplanmaya başladı. Şimdi sıvı yağımızı vereceğiz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10 dakikadır yoğuruyoruz. Yoğurma işleminin bittiğini nereden anlayacağız? Hani diyeceksin ki neye göre yoğuruyoruz biz bunu? Hani elimizi sonuçta batırıyoruz ya bunu arkadaşlar. Elimiz unlanıyor, harçlanıyor. Aha. Eller tertemiz olana kadar <laughs> yoğurmaya devam. Eller tertemiz oldu mu bilin ki tamam, bu hamur tamamdır. Bir de buraya yapışmayacak tabii. Bakın. Tezgahıma bakın. Tezgahta da herhangi bir şey kalmadı. Yani ellerinizde bir şey kalmayacak, tezgahta bir şey kalmayacak. O zaman nedir? Bu hamur hazırdır arkadaşlar. Şimdi hemen dinlendirmek için kabımızı alacağız. Benim böyle büyük bir kabım var. Şöyle de hafif de yayıyorum içine. Güzel kabarsın diye. İsterseniz böyle bir şeyi streç filmle kapatabilirsiniz. Streç film veya böyle kapaklı bir şeyiniz varsa da kapatabilirsiniz. Buzdolabına girmiyor. Oda sıcaklığında, ılık ortamda, hatta biraz daha böyle bir hafif sıcak ortamda olursa daha da güzel maya aktive olur. Daha da iyi kabarır. Ortalama 1 saat bunu böyle dinlendireceğiz arkadaşlar. 1 saat sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi pizzamızın ikinci aşamasını yapacağız. Nedir? Sos. Sosumuzu yapacağız arkadaşlar. Sosumuz için malzemelerimiz burada. Tuzumuz var, şekerimiz var, kekiğimiz var, ketçabımız var, domates salçamız var, sarımsağımız var, suyumuz var, sıvı yağımız var. Arkadaşlar ben çok pizza seven bir insanım. Çok pizza sevmemin yanı sıra da çok pizza yapan bir insanım. Çok fazla yöntem denedim. İtalyan tarifleri denedim. İşte çiğ domatesden yaptım, taze fesleğenden yaptım. Bir sürü şeyden denedim arkadaşlar. Emin olun ki bizim damak tadımıza en uygun olan pizza Amerikan pizzası. Amerikan pizzasına da en yakın tarif evde şartlarda yapmaya kalkarsak böyle oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yağımızı döktük. Sarımsağımızı atıyoruz. Çok kuvvetli olmaması gerekiyor. Sarımsaklar zaten çok hızlı pişer. Yanmaması gerekiyor. Biz sadece şu an aromasını vermesini istiyoruz sarımsakların. Salçamızı koyuyoruz. Şöyle bir yağ ile karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Kavurmuyoruz. Bakın, salça kavrulmaz. Salça kavrulur diyen varsa yalan söylüyordur. Salça kavrulmaz. Yok salçanın kokusu çıksın. Yok salçanın bilmem neyi çıksın. Yok arkadaş. Salça zaten konsantre bir şey ya. Domatesden yapılıyor. Salça dediğin şey domatesin konsantre hali zaten, yani pişmiş bir şey. Neyin çiğliği olacak? Ne çiğliği olacak da kokusu çıksın? Yavaş yavaş suyumuzu veriyoruz. Salçamızı açıyoruz.
Ketçabımızı atıyoruz. Ketçap benim tercihim arkadaşlar. Ketçap atmayabilirsiniz. Ama lezzet katıyor. Benden söylemesi. Kekiğimiz var. Kekik yerine fesleğen de kullanabilirsiniz ama fesleğen çok baskın. Bakın fesleğen çok daha baskın. Fesleğeni kullanacaksanız dikkatli kullanın. Çok lezzetli bir şey ama çok baskın gelirse de bayabilir. Kekikte öyle bir şey yok. Kekik zaten bizim ağız tadımıza daha uygun. Taze kekikle de yapabilirsiniz. Taze fesleğenle de yapabilirsiniz. Ya çok fazla seçenek var ama emin olun en lezzetli böyle oluyor. Tuzumuzu ve şekerimizi katıyoruz. Sosu önceden yapmamızın sebebi, şimdi içine kekik attık ya, kekik, sarımsak bunlar biraz bekledikçe tadını, aromasını veren şeyler. O yüzden daha önceden yapıyoruz. Kenarda soğuyacak bu. Pizzayı yaptıktan sonra kullanacağız. Başında bekliyoruz arkadaşlar. Kaynayınca altını kapatıp kenara dinlenmeye alacağız. Kaynamaya başladı şu anda. Altını artık kapatacağız ve dinlenmeye alacağız. Artık dinlenmeye alabiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar domatesden yapabilirsiniz. Taze domatesi blenderdan geçirip işte içine bir diş, iki diş sarımsak, tuz, şeker, karabiber atıp bunu blenderdan geçirip taze bir şekilde de koyabilirsiniz. Üzerine fesleğen yaprakları da koyabilirsiniz ama bu daha çok İtalyan pizzası oluyor. İtalyan pizzasını yapabilmek için gerçekten kaliteli malzemelere ihtiyacınız var. Zeytinyağından tutun da içinde kullanacağınız bütün malzemelere kadar kaliteli bir malzeme kullanmanız gerekiyor. Taş fırın olması gerekiyor ve yüksek ısı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü İtalyan pizzası aslında çok hızlı pişiyor. Yani hemen malzemelerin üzerine koyup hamuru açıyorsun, malzemelerin üzerine koyup atıyorsun. Bir dakika falan sürüyor yani. İzleyin, YouTube'da videoları var, bir sürü videoları var. İzleyin. Ama biz ne yapıyoruz? Biz daha çok zincir pizza, fastfood restoranlardaki pizzaları tüketiyoruz. Bunların hepsi aslında Amerikan pizzası arkadaşlar. Amerikan pizzası. Amerikan pizzası bizim damak tadımıza daha uygun. Biz de o yüzden şu anda Amerikan pizzası yapıyoruz. Yani şu an sosunu bitirdik. Hamurumuz zaten mayalanıyor. Birazdan hamurumuza geçeceğiz.
Peki şefim. Ama İtalyan pizzası diye başlayıp da Amerikan pizzasına dönmek ne demek? Boşuna mı o kadar opera yaptım burada?
Ne yapalım? Sonuçta pizzanın bulunduğu yer İtalya. Yani pizzanın ana yeri İtalya. Şimdi ben burada yarın öbür gün makarna yapacağım zaman da ne yapacağım? Yine İtalyan şarkısı söyleyeceğim ama bildiğim gibi yapacağım yani. Güzel bir soruydu. Evet, orayı ben kaçırmışım. O zaman ne diyoruz? Yaşar gelir kantara, kantar sever Yaşar'ı, sen de sev kantarı. Oldu mu İtalyano? Olmadıysa da uyduruyorum. Olduysa da uyduruyorum. Sesim çok gitti şu an, çok kötü okuyorum. Ama yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yapıyoruz.
Bu videoya 5000 beğeni gelirse İtalyan pizzası yapacağım. Hatta arttırıyorum, arttırıyorum. 50.000 beğeni gelirse İtalya'ya gidiyorum lan. İtalya'da ucuz, orta, pahalı pizza yiyeceğim, pizza deneyimleyeceğim. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Arttırdım. Sana söz. Bay Mert söz veriyor. Bu gelsin 5000 beğeni, 50.000 beğeni. Bay Mert'in sözü var ona göre. Evet, şimdi dönelim gerçeklere. Bakalım hamurumuz. Vay, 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 vay. Hamur dediğin böyle kabarır arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu tepsiye alacağız. Tepsiye almadan önce fırınımızı açıyoruz. 180 dereceye. Ortalama yarım saat 45 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Ama tabii fırınımızın ısınması gerekiyor. Biz şimdi tepsimizi alacağız. Fırın ısınana kadar hamurumuz tepside bekleyecek. Tepside bir de mayalanacak. Ondan sonra açacağız hamurumuzu. Tepsimizi aldık. Yağlı kağıdımızı açıyoruz. Yok böyle bir hamur. Evet. Vallahi dışarıya taşmak üzereydi. Sınırda yakaladık hamuru. <laughs> Kaçak! Çok güzel mayalanmış arkadaşlar. Buram buram kokusu geliyor. Hamuru aldım. Toparlıyorum. Tepsinin ortasına bırakıyorum. Hafif de şöyle bastırıyorum. Şöyle kapatıyoruz. Ve buradan şöyle kaldırıyoruz ki bize engel olmasın. Şimdi biz fırının ısınmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Fırın ısındıktan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Evet, şimdi fırınımız ısındı. Bakalım tepside mayalanan hamurumuz. Ay maşallah. O da bayağı bir kabarmış. Şimdi bunu açacağız. Elimizi yağlıyoruz. Ortadan hamuru kenara doğru açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. Şimdi deliyoruz ki arkadaşlar kabarmasın. Şöyle deliyoruz her tarafını. Evet, gördüğünüz gibi deldik. Şimdi çok hafif sosundan vereceğim.
Alt kısmı alıyoruz ki önce alt tarafı kızarsın. Biraz kalın bir hamur olacak bu. İnce bir hamur olmayacak. Bilginiz olsun. Şimdi 10 dakika içeride böyle pişecek. 10 dakika sonra malzemelerini dizeceğiz. An itibariyle 10 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi çıkartıp malzemelerini dizeceğiz. Şimdi önce sosunu veriyoruz. Şimdi malzemelerimizi diziyoruz. Kalın hamur sevmeyenler için de hamurun miktarını azaltırsınız. Pizzanın üstüne koyacağız malzemeler sizi ilgilendirir arkadaşlar. Neli seviyorsanız o malzemelerden yapabilirsiniz. Ben evde şu an sucuk, salam, mantar ve yeşil biber buldum. Çok sevdiğim malzemeler. Ben bunlarla yapıyorum. Siz malzemeleri dediğim gibi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi salamlarını ekliyorum. Son olarak sucuklarımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda pizzamızı dizdik ve fırınımıza atıyoruz. Şimdi biraz daha alt tarafa atacağız arkadaşlar. Hamurumuz pişsin diye alttan. Daha sonra peynirimizi vereceğiz. Peynirimizi vereceğimiz zaman üst tarafa alacağız arkadaşlar. Şimdi bir 10-15 dakika civarında böyle pişecek. 10-15 dakika sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi fırından çıkartacağız. Kaşar peynirini vereceğiz. Mozzarella. Ben mozzarella kullanıyorum. Kaşar peynirden de yapabilirsiniz. Fırın en üstte ayarlamamız gerekiyor. Çünkü sadece üst tarafındaki peynirini kızartacağız. O yüzden tel kullandığımız için telimizi alıyoruz. Tepsinin de boyunu hesaplayarak şöyle bir 5 dakika yeterli olur arkadaşlar. 5 dakika sonra ne zamanı?
Yemek zamanı.
Yemek zamanı! 5 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık pizzamız hazır. Şimdi çıkartıyoruz hep beraber. Hazır mısınız? Siz de benim kadar heyecanlı mısınız? Uhuhu. <laughs> Of. Abo.
Evet. Gördüğünüz gibi pizzamız hazır. Evet, şimdi buradan sıyıracağız. Evet. Pizzamız hazır. Şimdi hemen kesiyoruz. Kesmir. Abi kesmir. <laughs> Evet. Şöyle. Mamma mia, udella. Si signor. Başka bir şey bilmiyor. <laughs> Gerçi İtalyan pizzası yapmadık. Amerikanya pizzası yaptık. Dediğim gibi 5000 beğeni gelirse İtalyan pizzası yapıyorum. 50.000 beğeni gelirse İtalya'ya gidiyorum. Ucuz, orta ve pahalı pizzaları deniyorum arkadaşlar. Takdir sizin artık. Evet, şimdi huzurlarınızda kendimi feda etme anı. Yani tadım yapacağım. Şöyle. Müsaadenizle. Bakın samimi bir şekilde söylüyorum. Bunu gerçekten şu an samimi bir şekilde söylüyorum. Hayatımda yaptığım en güzel pizza olmuş. <laughs> Mükemmel. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yok böyle bir pizza ya. Acayip güzel olmuş biliyor musun? Hemen yemen lazım.
Ay.
Gel gel bir ısırık al gel.
Hayır istemiyorum ben ketçaplı mayonez yiyeceğim.